Herkese merhaba. Ben Cansu Canan Özgen. Bugün Lexus'un Doğma Bahçedeki showroomundan karşınızdayım. Lexus'la şık sohbetlere hoş geldiniz. Nedir şıklık? Kalite, zariflik, insanın kendine yakışanı giymesi tıpkı Lexus gibi. Yeni yılla birlikte Lexus'la şık sohbetlerde birbirinden değerli konuklarımızı ağırlamaya devam ediyoruz. Bugün çoğumuz için önemli ama bazılarımız için çok çok önemli kol saatleri konusunu konuşacağız. Yanımda çok kıymetli bir isim var. Watch with Love markasının kurucusu, aynı zamanda sahibi sevgili Hasan Kedal bizlerle birlikte. Hoş geldiniz. Merhabalar, hoş bulduk. Nasılsınız, iyi çok misiniz? Çok iyiyim, teşekkür ederim. Sizi sizi sormalı. Ben de çok iyiyim. Çok teşekkür ediyorum. Tabii konuşacağımız çok önemli detaylar var. İçerisinde bulunduğumuz yer itibariyle de anlatacağımız çok güzel bilgiler var. Ama ben öncesinde Watch With Love markasını biraz tanımak istiyorum sizden. Şöyle, biz 2005 yılında bu işe girdik. Ama biraz hobi gibi başladık. Ondan sonra e, sektör her geçen gün büyüdü. saat sektörü Türkiye'de de daha önem arz etti. E, i̇kinci el ve sıfır üzerine bizim işimiz. E, yatırım gibi oldu saatler. Nasıl oldu? İnsanlar 3 bin dolar aldı, 5 bin dolar aldı, 7 bin, 8 bin dolar etti bu saatler. Ve daha da katladı. Her geçen günde yatırım gibi oldu. Bu el işçiliğinin önemi çok arttı. Hani dalgalı zamanında bu yine e, böyle bir durum yaşamış bizim sektörümüz. Elektronik girince eleşçiliği biraz geride kalmış. Tekrar eleşçiliği önem kazandı. Aslında Tam da gerinle denk geldiniz. Evet. Hem konuşmamızın, sohbetimizin başında olması itibariyle ben bizi takip eden seyircilerimize de şunu belirtmek isterim. Bir araba şovrumunda niçin saat markası Tabii. ya da saatleri konuşuyorsunuz diye sorarlarsa işte tam da Hasan Bey'in işaret ettiği gibi saat de çok önemli el işçiliği gerektiren çok uzun uzun detayları üzerinde önemli ustaların çalışması sonucu elde edilen bir ürün. Evet. Aynı zamanda Lexus da öyle. O Ayrıntıları da konuşalım istiyorum. Aynen. Şöyle bizim şimdi ikinci elde de işlem gören saatlerimiz hı hı. var. Eleştiri her zaman şöyle kendini yıpratmayan makinaların da bakım olduğu sürece kullanımı uzun süre giden bir hı hı. ömrü olan saat. Evet. saat her zaman da yatırıp gibi dönüyor. Şimdi bütün bunları detaylandıralım. Aslında çok önemli spotlar verdiniz. Önemli oldukları için hızlı hızlı geçmek istemiyorum. Tabii, tabii. Hepsine başlıklar açalım istiyorum. Özellikle mesela ikinci el piyasası dediniz. Ee, seri üretimin kullanılması bunun yanında dijitale geçildi ee, ama sonrasında el işçiliğinin kıymeti anlaşıldı tamam. dediniz. Bunları detaylandırmak istiyorum. El işçiliğini biraz açalım. Çünkü e, şu an Lexus'un showroom'undayız. <laughs> Arkadaşlarım da e, önemli detaylar gösterecek Lexus hı hı. araçlardan. Bu arada Ankara Lexus'tan da detaylar gelecektir ekranlarınıza izlediğiniz e, görüntüler aracılığıyla. Tabii Lexus'ta da takım ustalığında el işçiliği e, hı hı. çok çok mühim. Zaten e, takım ustaları bir direksiyon için 38 gün, bir koltuk için 5 yıl çalışıyorlar. Bu özen e, ve bu titizlik bu ince el işçiliği zaten e, daha kıymetli kılan lüks markaları diye düşünüyorum. Tabii bizim işimize de benziyor bu. Hı hı. E, nasıl mesela bizim e, saatin mekanizmasında öyle bir çark var ki mesela Şubatla e, Martın geçişinde 28-29 gün çeken, 30 gün, 31 gün çeken bir ay hangi yıl nasıl oldu belli değil ya. Hı hı. Onu bir tane çark e, anlatıyor, değiştiriyor. E, o tabi takummilere benzetiyorum ben onu nasıl. Ee, kusursuzluğu yaratacak Direksiyonu, direk, direksiyonun 38 günlük o işlemi var ya ona benzetiyorum mesela Hı. o çark 2 e, ay içinde yapılabilen bir işlem ve tutturması çok zor bir erişçiliği Hı. istiyor ondan dolayı saatin kıymetini de çok arttıran bir özellik bu Değil evet. mi? Tabi tabi çok benziyor. Ne kadar e, üzerine hani emek sarf edersen o zaman o kadar daha fazla kıymetlenir. Bir de mesela tabii. çok dikkatimi çekmiştir benim saat e, alırken ya da saat üretimleriyle ilgili görselleri e, takip ettiğimizde böyle looplarla uzun uzun bakarlar tabii. o saatlere ve iki yıl belki daha fazla sürer bir saatin üretimi. Ben bana biraz böyle bir benzerlik de e, geliyor yani özel yapım kaliteli lüks tüketim saatlerle Lexus markası arasında demin bahsettiğim gibi işte bir direksiyon 38 gün ama 67 aşa ayrı aşamada tabii, geçerek tabii. üretiliyor. Bizim saatte bir yıl bile var. Bir yıl. Bir yıldır bile uğraşılan saatler var. İkinci yılda çıkıyor ortaya. İkinci yılda tabii. çıkıyor. Peki şimdi biraz daha saat meselesini açalım. Bunları tekrar detaylandırırız. Saat denince neden ilk etapta akla İsviçre geliyor? Çünkü bu işin bu işin en iyisi İsviçre'de yapılıyor. En iyi kontrolleri de İsviçre'de yapılıyor. Kost hmm. değeri diye bir e, şey var. TSE gibi düşünün. Değer e, ölçümü. Kost hmm. da e, mekanizmaları ölçen bir değer. Dünyada en iyi ölçüm bu. Kost hmm. değeri alan bir marka en üst düzey marka sayılabilir yani. Hmm. İkinci elde de öyle bir işlem görüyor. Kendi mekanizmasını yapan veya yapmayan markalar kost değeri alıyor. O da ne demek? El işçiliğinde iyi bir mertebe demek. Peki, ikinci el saatlerle ilgili de e, sorular sormak istiyorum. Özellikle Lütfen. işaret etmiştiniz ama hı hı. Bir kaliteli bir saat alırken nelere dikkat edeceğiz biz? Yani İsviçre şeyle olursa tamam kaliteli diyebiliyoruz sizin evet. söylediklerinizi, onu anlamak mümkün. başka. Zaten şöyle bir şey var, İsviçre saati ise ikinci elde değer veriyor. İkinci elde işlem görmesi için İsviçre saati olması bir baz. Daha sonra bunun altını var, çeliği var, kavuçu var, karbonu var, plastiği var, birçok üretimi var. Markalara göre de ikinci elde de değeri değişiyor. Mesela Rolex diye bir markamız var bizim. Çok yaygın bir marka. Her yerde karşınıza çıkabilir. Rakamları da tutundurması da ona göre. Ama Patek Philippe diye bir marka var. Daha az üretim yapan, daha az kişilere ulaşmak isteyen, üst düzey insanlara ulaşmak isteyen bir marka. Bunların ikinci elleri de ikisini çok farklı. Rolex her yerde ikinci elde parayı çevirebilirsiniz. Patek Philippe de öyle ama kıymeti daha değerli. Hı hı. Bir de Omega var kendi mekanizmasını yapan. O da tutundurma olarak daha uygun, daha hesaplı bir marka. Hı hı. Daha kolay elde edilebilir. Bunların hepsi ikinci elde alınıp satılabilen saat. Şimdi o ikinci el alınıp satılma meselesini biraz sonra detaylandıralım ama hı hı. farklı e, markalar söylediniz. Bu hı hı. markaların e, fiyat skalaları da farklı. Tabii. E, ama şunu biliyoruz ki el işçiliği önemli. Tabii. E, nasıl farklılıklar var arasında bu fiyat skalasındaki farklılıkları belirleyen? Birincisi otomatik mi, pilli mi, kuars mı olması. Hı. İkincisi çelik mi, altın mı olması. Hı hı. Üçüncüsü kullanılan materyal. Yani. Tabii. Üçüncüsü e, el yapılan özel işte o durumları var. Mesela Moonface özelliği. Dolunay'ı mehtabı gösteren bir özellik var. Ondan sonra... Nasıl bir özellik var? Çok enteresan. Dolunay'ı gösteriyor. El kullanılarak tabii, yapılıyor. Tabii tabii. özelliği. Dolunay'ı gösteriyor. Güneşin doğumunu, batımını gösteren özellikler var. Hı hı. Ondan sonra... Mesela kaç yıl sürüyor bunu o sisteme entegre etmek sizce? Bunun şöyle e, Cansu Hanım... Birçok marka yapıyor ama bunun titizliği ve Kalitesi çok değişken. Hı hı. Bazı markalar bunu bir yılda yapıyor, bazıları bir ayda yapıyor. Hı hı. Kolay bir şey değil. Onu kost değeri almak da kolay bir şey değil. Hı hı. Ondan dolayı el işçiliği değişkenlik gösterebiliyor. İkinci elde de ona göre kıymet görüyor. Markasına göre değişken. Peki bazen e, internet üzerinden satışların da olduğunu tabii çoğunlukla oluyor ama... ...bazen evet. internet üzerinden satışlarda ciddi farklılıklar piyasa değerinden düşük rakamlara saatlerin satıldığını da görebiliyoruz. Hani fiyat konuşurken buna da değineyim. İkinci Nasıl bunlar mi? evet güvenilir mi oluyor yoksa Şöyle neye bizim, göre değişiyor? Bizim işimizin tamamı güvenle alakalı bir şey. Hı hı. Güven önemli. Hangi sitede, nerede, kimin alıp sattığı. Zaten ikinci elde en önemli husus güven. Biz mesela ikinci el saat alırken o kadar dikkat ediyoruz ki nereden aldınız, kimden aldınız. Resmi alış yapacağız, kimliğinizi alacağız atıyorum. Hı hı. E, bu tarz soruları sorarken de karşımızdaki insanı tartıyoruz. Hı hı. Karşımızdaki insandan o güveni alamazsak biz de orada duruyoruz. Bir şekilde alış yapmıyoruz. Hı hı. Dolayısıyla bizim markamızın da zaten insanlara en çok verdiği durum güvendir yani. Bizi güvendir buluyorlar. Bulmazlarsa biz kendimizi başarılı görmüyoruz. Güvenle doğru orantılı aslında Tabii. sizin başarılı Sattığımız ve... Sattığımız saati geri de alıyoruz biz. O da bir güven oluşturuyor insanda. Mesela bizden bir saat aldınız. Kullandınız Bir yıl, iki yıl sonra geri getirdiniz. Dediniz ki biz bunu değiştirmek istiyoruz. Hı hı. Nakit veya takas hiç fark etmez. Biz anında orada e, alışı yapıyoruz. Bu da müşteride çok güven veriyor. Peki bazen e, kullanılmamış saatlerle neredeyse aynı fiyatta olduğunu da görebiliyoruz ikinci el saatleri. Tabii. Bunun sebebi şu. E, bazı saatler kara borsa işlem görüyor. Atıyorum liste fiyatı e, 10 bin euro ama... Az üretiliyor, az kişi buna ulaşabiliyor. Az kişi ulaştığı için dışarıda 10 bin euro listesi olan saat 14-15 bin euro işlem görüyor. Hı -hı. Şimdi listesinden de daha pahalıya satılıyor. İkinci el bile olsa listesinden daha pahalıya işlem görebiliyor bu saat. Bundan Hı -hı. da dolayı olabilir. Peki e, mesela birçok ürüne çok iyi bakmamız gerekiyor. Hı -hı. Saat de böyle. Tabii. Bakımları nasıl yapılıyor? Bakımları şöyle, otomatik bir saat. Hı -hı. E, Tıpkı sizin arabadaki gibi mesela 5000'de 10.000'de nasıl bakıma ihtiyacı oluyor arabanın daha sistematik çalışır iş, e, fayda sağlaması için bakıma ihtiyacı var değil mi arabanın? Saatin de öyle bir sürü çark birbirine temas ederek e, saati tam çalıştırıyor. Bunun da yağlanması gerekiyor. Revizyondan geçmesi gerekiyor. Otomatik bir saat geri kalaraktan bu sinyali verir. Hmm, geri saat... kalmaya başladığında artık e, beni bakıma götürsün yerini vermeye başlıyor Tabii, her saat günde 3-5 saniye geri kalır Hı -hı. Ama günde 5 dakika, 10 dakika geri kalmaya başlarsa bakıma ihtiyacım var diye sinyal verir saat. Şimdi biraz önce yine bu teknik konuları konuşmaya devam edeceğim ama Hı -hı. E, Watch With hikayesini anlatırken Hı -hı. siz dediniz ki ben bu işe biraz hobi olarak başladım. Tabii. Sizi ne cezbetti? Yani işte o saati bir saati üretimindeki aşamalar mı cezbetti? Benim şöyle el işçiliği olan bir şey her zaman hoşuma gider. Hı -hı. Bir de kolumuzda biz erkeğiz. Erkeğin tek aksesuarı. Yani... İlk saatimi aldığımda ben çok heyecanlıydım. Hmm. onlar onlar o dönemler çok keyifliydi. Sonra 2005 yılında Kapalı Çarşı'ya geldim ben. Kapalı Çarşı'da pırlanta ve saat üzerine bir dükkanda bulundum. Hmm. Bulunduğumda pırlantayı asıl öğrenip ticarete dökmek istiyordum. Sonra baktım ikinci el saat işlemi çok güzel ilerliyor. Daha da güvenilir. Mesela pırlantada eee pırlantanın içindeki kömürler Hı -hı. lazerle temizlenebiliyor. Hı -hı. Lazerle temizlenen pırlantayı sadece göz ayırt edebiliyor. Sertifikası olsa dahi bunları yapıyorlar. Ben de güven bulmadım bu işten. Saatte daha temiz. Saatte çalıntı saate girmeyin. Bozuk parça değişen saate girmeyin. Aldığınız kişi düzgün olsun. Çok temiz bir iş. Hı, -hı. Sertifikası var zaten. Saatin nereden alındığı belli. Kontrol edebiliyorsunuz. Ben onu sevince görünce ticaretinde iyi döndüğünü dünyadan herkes geliyordu kapalı çarşıya. 2005'te. Ki kapalı çarşı zaten başlı başına başka bir dünya. Tabi bu işin merkezi de orasıdır evet. aslında Türkiye'de. Ama işte değişince kapalı çarşıdan herkes altın almayı vazgeçince dışarıdan da alınca saat de böyle oldu. Biz de mesela bu işi ben işte 5,5 yılım geçti kapalı çarşıda sonra Levent'e geldim ailemin iyi bir kaç yıldır bu iş yapıyorsunuz. 15, 15 yıl oldu Hı. ama 2015 yılında ben resmiyete döktüm. Hı hı. Instagram çıkınca işte güzel bir isim bulayım dedim, Moçuk buldum, sonra ona logo yaptırdım. Hı hı. Fırsatçı girişimim de oldu, nasıl oldu? Bazel Fuarı vardı, dünyada saat sektörünün kalbi orada atar, birçok marka ilk modelini orada açıklar. Ben oraya gittim mesela ilk, ee, orada yayınlar yaptım, canlı yayınlar. Hı hı. Saat sahipleriyle, marka sahipleriyle buluştum, orada tanıtım yaptım, sonra baktım bu iş çok beğenildi, tuttu. İlk sahibinden.com'da ben ilan giriyordum. Sonra Instagram'da da paylaşınca e, bu çok cezbetti insanları. Sürekli değişen stoğu paylaştım. Stoğumu hı hı. arttırdım. Bunlar da güzel bana pozitif şekilde dönüş oldu. E, severek yaptım. Hobi oldu ticaret. Gelir de güzel öyle söylemişsiniz de hobi olarak başladım. Zaten hobi işe dönüştürdüğünde başarı kaçınılmaz oluyor. Tabii bu işin reklamı çok önemli. Dükse para harcayan kesimin Olduğu yerlerde olmalısınız, onlara hitap etmelisiniz. Benim mesela ofisimi ben seçerken kanyonu çok araştırdım. Güvenlik de önemli bizde. Saatler değerli hem güvenli olmalı hem pazar iletişimini iyi yapmam tabii. gerekiyor dediniz peki ben şunu çok merak ediyorum bir saatin yapım aşamasında da işte fuarlara gittim vesaire Hı. dediniz Hı. hiç bulundunuz mu o mesela titizliği hani biraz önce dedik tabii. ya looplarla saatlerce bakıyorlar tabii. o aşamaları yerinde gözlemlediğiniz oldu mu var mı böyle anılar? Gittim Tabii şöyle bazel fuarında onun servisini veren bazı markalar oldu gösteriyorlar. O çarkları öyle böyle ince şey yerlerine iyileştiriyorlar ki inanamazsınız. Hatta saat ustalarının çoğu ee yani ruhsal hastalık geçirir. Ha. O kadar ince işçilikler var ki yani. Peki mesela birbirine ustaların çalmaya çalışıyorlar mı ya. O ustalar çok kıymetli ve o değil mertebedir mi? Mertebedir mesela. İsviçre'de ben Cenevre'de çok sık giderim. Hı hı. Cenevre'de mesela Patek Philippe'den çıkmış bir usta üst düzey bir mertebedir markanın hı hı. kuvvetli olmasını buradan bile anlayabilirsiniz. Şimdi mesela e, Lexus'la da saat meselesini aslında örtüştürdüğümüz noktalardan bir tanesi takımı ustaları, Tabii takımı ben ustaları da Lexus için çok önemli. Sadece 19 tane var, İnanılmaz gelişmiş duyuları var. Hatta mesela ben ilk öğrendiğimde inanamamıştım. Elleriyle dokunarak bir koltuğun üzerindeki dikişlerin sorunlu olup olmadığını, boyada bir sorun olup olmadığını. Tıpkı bizim iş gibi işte Değil o, mi? Tabii kusursuz eleştiriliğini en iyi şekilde ölçen bir e, 19 kişilik grup ben 19 biliyorum. 19 kişilik grup hatta bir de siz de çok iyi bilirsiniz. Hı hı. Yani iki takım ustası aynı anda aynı uçağa binemiyormuş. Hı hı. E, Japonya dışına asla çıkamıyormuş. İki saatte bir çalıştıktan sonra duyularını dinlendirmeleri gerekirmiş. Hı hı. Yani gerçekten bu kadar seri üretimin saat içinde geçerli, hı hı. otomotiv sektörü için de geçerli. Bu kadar seri üretimin arttığı, robotikleşmenin arttığı ve hı hı. robotların üretimde çok aktif olarak kullanıldığı bir dönemde aslında yüksek tek Teknoloji ve el işçiliğinin bir araya geçmiş ve kullanılmış hali gibi bence tamam. muazzam bir örnek gibi duruyor saatte de benzer şeyler tabii, var tabi. Tabi çok benzerlik var zaten lüks. E, lüks sektöre hitap ediyor ikisi de. Hı hı. Bizim piyasamız eşit zaten. Zaten yani, aynı tabii, aynı görüyorum. Çok tabii. benzetiyorum diyorsunuz. Peki hala şimdi son yıllarda böyle saatlerin işte kasaları bir değişmeye başladı, modelleri bir değişmeye başladı. Evet. Siz bu saatler üzerinden değişen trendleri nasıl görüyorsunuz? Hep bir değişiklik olur ama hep geleneksel de dönüş olur sonunda diyor musunuz mesela? Ha, söyle, bir zamanlar küçük saat modaydı, sonra büyüğe geçildi. Büyük saatten geniş saatlere geçildi. Ee, gün geçtikçe bu değişiyor ama tekrar geriye dönüyor. Hı hı. Bunu ben hikayesinde araştırdım. Sürekli Nasıl bir hikayesi var? Mesela küçük saat belli bir zaman moda. Hı hı. Küçük saatin modası bir dönem gidiyor. Çeliğin ayrı, altının ayrı. Gerçi çelik saati daha çok Avrupalılar kullanıyor. Altını pek tercih etmiyorlar ama bizim bölgemizde ve Asya tarafında hı hı. altın saatler daha çok tercih ediliyor. E, moda sürekli değişkenlik gösteriyor. Çelik hı hı. moda oluyor, altın moda oluyor. Büyük size'a geçiriyor, büyük size moda oluyor. Sonra komple çelikten deri kordonlara ve bez kordonlara moda geçiriyor, renkleri değişiyor. Kadran renkleri değişiyor. Evet. Bunu sürekli değiştiriyorlar, yenilikler bitmiyor bizim sektörümüzde. Peki o modalar neye göre değişiyor sizce? E, İsviçre'deki markalar kendi size'larını belirlemişler. Hı hı. Mesela Odamar Pig'e 41 milim üretiyor. Oda bakıyorsunuz 40 milim yok. 40 milimin en yaygın olduğu en güçlü markaya bakıyorum ben. Rolex'in 40 milimleri çok tutuyor. Mesela 40 milim Rolex'te var. Şimdi 7-8 bin dolara yapılan bir saatin 700-800 bin 800 bin dolara kadar gideri var. Evet. 2-3 milyon dolara çıkartılmada satan özel el saatleri var markaların. Hı. Turbülyon özelliği var. Nedir Turbüly o? Turbülyon özelliği milyon turu simgeleyen saatin içinde bir mekanizma e, simgesi olan bir çarklar özel el işçiliği yapılan bir çark diyeyim ben size daha hı hı. iyi anlatırım hı hı. yani milyon tur atıyor sadece içeride çarkın nasıl attığını siz görebiliyorsunuz büyük bir işçilik yani. o çarkı mı el işçiliğiyle ile özel olarak yapıyorlar üretiyorlar Tabii. yoksa çarkın yerleştirilmesi ve özel bir her ikisi el, el işçiliği her ikisi de özel el işçiliği istiyor hı. birbiriyle dönerek çarkın saniye, milyon tur atması zaten Büyük bir şey. Ya zaten röportajlar da yaptım ve hani kendi hayata dair görüşüm, ve deneyimim de bu. Bir şey için ne kadar emek verirsen, zaman harcarsan o şey o kadar kıymetli, Tabii. o kadar özel ve o kadar vazgeçilmez oluyor aslında. Bir de üretimini durduruyorlar bizim sektörde işte o özel el işçiliği yapılan şeyin. Üretimi durunca daha da çok değerleniyor sanki. Aa değil mi? Ben size bir Dur. saat göster, Hanım bu çok pahalı çünkü üretimi yok artık dediniz. Tabii. 41 milim dostu kasa evet. 40 hı hı. milime geçti Dedeitte. Şu an Dedeitte 41 milim üretilmiyor. E şimdi e, ben şunu da açmak isterim. Biraz hı hı. önce konuşmuştuk. Yatırım amaçlı da kullanılıyor saatler evet. dediniz. Eskiden böyle değildi ama artık yatırım aracı olarak kullanılıyor. Çünkü evet ben de hayal meyal hatırlıyorum. Eee şey derlerdi. Araba için de böyleydi. Artık kontağı çalıştırdın, para kaybettimdi eskiden. Evet. E, saat için ölü yatırım derlerdi ama şimdi bir bakıyoruz ki e, bir hani artık bankaya koymak ya da fiziksel olarak altın vesaire almak yerine saat alabiliyor, araba alabiliyor, hemen arabasını upgrade edebiliyor bir kişi. Neden bu dönüşüm? Şöyle şimdi saatin ikinci elde değer yapması kullanıcı için her zaman bir artı. Düşünün satın aldığınız bir şey kıymetlenebiliyor hı hı. bunu da markalar bazı markalar kabul etmedi ikinci eli önemsemedi önemsemeyen markaların durumu çok açık hepsi geride kaldı çok başarılı markalar bunlar hı hı. yani ikinci elde değerini taşıyan saatler o kadar çok satılıyor ki kara borsa dönüyor İkinci eli de kara borsa sıfırı da kara borsa hı hı. dolayısıyla yatırım gibi oldu tabii İnsanlar kar etti 5 bin dolara alan kişi saatini 10 bin dolara sattı. Nerede böyle bir kar var? Hem kullandı hem de iki katına değerlendirdi. Tabii. Bir de yani Döviz bazında da kar etti tabii. Hı hı. Oraya girmek istemiyorum. Hı hı. Oraya Kesinlikle zaten girmeye. Değeri daha da artsa da daha farklı olsun. Bir de burada aslında bu anlattığınız şey biraz e, güven duygusuyla da e, örtüşüyor. Biz şimdi Sayın Ali Haydar Bozkurt'la da bir e, sohbet gerçekleştirdik. Bir markanın özellikle üst segment bir markanın e, müşterisiyle aidiyet kurması, hı. güven bağ kurması çok çok önemli. Çünkü dedi ki Lexus'u bugün alıyorsun. Hı hı. istersen iki sene sonra, istersen üç sene sonra istersen bir sene sonra hiç fark etmez hı hı. E, aşağı yukarı ortalama hangi oranlarda kayıp yaşayarak ya da yaşamayarak kar ederek hı hı. E, geri verebileceğini hemen satabileceğini biliyorsun yani aslında hı hı. Lexus diyor ki sen e, arabanı satma hı hı. E, tereddütü yaşamazsın ben senin arabanı satmak istediğin anda Lexus olarak alma geri alma garantisi veriyorum İşte bu Süper inanılmaz bir, şey. bir, Süper e, bir şey. lüks ve konfor aslında Tabii. Bizde de öyle işte. Tamamıyla aynı. Biz sattığımız her ürünü geri alıyoruz. Geri almak için can atıyoruz. Ben zaten müşterilerimi öyle yönlendiriyorum. İkinci elde geri ye. Kolay dönebilecek saatleri satmaya çalışıyorum. Alan kişiler de onları alsın ki geri bana tekrar onları getirsin. Saati bulmak mesele bizim için. Tabii bir para yatırıyoruz ama bu parayı yatırırken kolay dönen, kolay parayla dönen ürünlere yatırmak istiyoruz. Müşteri de bunu istiyor. İşte Güven, konfor dolayısıyla müşteriyle e, ürün ilişkisi bu şekilde daha da güçleniyor. Evet. E Ben e, tabii çok fazla fiyatlamaları üzerinden konuştuk. Alım-satım piyasalarını konuştuk. Evet. Saatin e, yatırım aracı olarak nasıl kullanıldığını konuştuk ama şuraya da bir vurgu yapmak istiyorum Lütfen. kısaca. Saat demek aslında manevi olarak anlamı olan bir şey de var. Tabii. Hani biraz dedik ya insanın kendini mesela biz Lexus'ta bu Lexus Lexus'ta şık sohbetleri yaparken Hı -hı. Lexus için Lexus showroomunda yapıyoruz, e, gerçekleştiriyoruz. Dedik ki hep insanın kendini evinde hissettiği bir yer. Evet. E, böyle butik hizmetler veren e, bir yer. Hı -hı. Dolayısıyla aidiyet sağlattırıyor markayla kullanıcı evet. arasında. Saatte de bir aidiyet hissi var. var. Nesilden nesile anıların aktarımı var. Mesela ben şöyle bir örnek verdim e, bu sohbetten önce arkadaşlarımızla konuşurken benim de bir değerli saatim var, eşimin de var Hı -hı. ve biz onları az asla bozdurmayacağız dedik. Çünkü birimiz ileride inşallah kızımız, diğerimiz oğlumuz üniversiteye girdiklerinde ben benimkini vereceğim. Eşim de ben de benimkini vereceğim dedi. Şimdi tabii. böyle bir geleneksel ritüel aracı da aynı tabii. zamanda sağ. Bizde çok çok öyle var. Bana mesela bizim servisimiz de var. Hı -hı. Servisimize getiriyorlar bu liseyi liseyi bitirdiğimdeki ailemin hediyesiydi. Bunu bakın yapabilir miyse tabii ki Satmayı düşünür müsünüz diye ben Mahsus'dan bazen soruyorum. <laughs> Yok. Tabii değerlenen de saatler oluyor. O zaman zamanında 2-3 bin dolar alınmış bir saat olabiliyor. Hı. Maddi açıdan da çok değerleniyor bunlar. Güzel şeyler tabii ki. Pekala, böyle artık e, sohbetimizi noktalarken 2021'e yeni girmiş olarak evet. e, şu an içerisinde bulunduğumuz ve ben sürekli yayınlarda vurguladım Hı -hı. kendimizi evimizde gibi hissettiren bize Lexus showroomundan son olarak neler söylemek istersiniz? Şöyle çok sıcak öncelikle arabaları geldim, ben de inceledim Hı -hı. o 38 günde yapılan direksiyonu inceledim, oturdum da. Gayet şık, başarılı. Bizim bir e, soru soracağım. Kendiniz evinizdeki gibi rahat hissettiniz mi yoksa daha mı rahat hissettiniz? <laughs> Bu soruyu ben hep soruyorum Lexus'a binenlere. Gerçekten sağ olsunlar beni karşıladılar, aldılar bizzat. Hı hı. E, gelirken de o sıcaklığı hissettim. Showroom'da da zaten herkes güler yüzlü. Onu hissediyorsunuz. Aynı zamanda şu teşekkürü de yapmam gerekiyor. Ee, özellikle vurguluyorum her yayında. Biz burada ekip olarak bu çalışmayı yaparken, bu yayınları yaparken hepimiz PCR testine girdik. Hı hı. Hasan Bey de dahil evet. PCR testlerimiz negatif çıktı. Lexus bu konuda da inanılmaz titiz davrandı. Çok evet kurumsal. Bu çok önemli. Muhteşem. Pekala yani çok teşekkür ben ederiz. Ben teşekkür ederim. Ee, sevgili e, Watch with Love'un e, kurucu sahibi Hasan Keydalla çok keyifli bir sohbet gerçekleştirdik. Bizleri izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyoruz.